Gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki.
Başrollerini Cemal Hünal ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaştığı Kızım ve Ben filminin setindeyiz. Çalışmalar sürerken biz de oyuncuların heyecanına ortak olalım. Serap karakterine hayat veren İrem Helvacıoğlu filmin konusu hakkında bilgi veriyor.
Bir polisin hem iş anlamındaki meslek aşkını hem de kendi çocuğuyla olan ilişkisini ve daha sonra eski eşinin geri döndüğünü görüyoruz.
Küçük oyuncu Zülal Memişoğlu'nun set aralarında eğlenceyi başrole taşıdığını söylemeden geçmiyor başarılı oyuncu.
Çocuk oyunumuz Zülal'le çok keyifli anlar geçiriyoruz. Hani çekimin arkasında da çok eğleniyoruz. Çok güzel rol yapıyor. <laughs> O yönden çok fena. Bildiğiniz gibi değil. <laughs>
Özel harekat polisini canlandıran Cemal Hünal'a veriyoruz sözü.
Baba kız hikayesi bir yandan. Bir yandan tek başına çocuğunu büyütmeye çalışan bir polisin hikayesi. Bir yandan bir aile dramı. Benim için çok önemli bir proje. Gerçek bir hayat hikayesinden esinlenen bir hikaye.
Gişe kaygısının yaşandığı şu dönemlerde filmin gelirinin Dünya Şehit Çocukları Vakfı'na verileceğini söylüyor Cemal Hünal.
Salih Memişoğlu bu filmin bütün gelirinin şehit yakınlarına gitmesini istedi. Bana ilk söylediklerinde de çok şaşırmıştım. Oldukça kapsamlı bir proje çünkü. Oldukça da masrafa giriyorlar.
Hazır konu ebeveynlikten açılmışken 3 yaşında Kerem adlı bir oğlu olan ünlü oyuncuya babalığın nasıl gittiğini soruyoruz.
Dünyanın en güzel mesleği herhalde.
Çok zorluyor mu sizi? Neler istiyor mesela sizden?
Yo, hayatta kolay olan hiçbir şey o kadar iyi olmuyor zaten.
Şimdi de mikrofonumuzu minik oyuncu Zülal Memişoğlu'na uzatıyoruz.
Çekimler nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Ama arada sırada böyle yoruluyoruz.
Çok mu yoruluyorlar seni?
Evet.
Peki baban rolünde oynayan Cemal Bey'le nasıl anlaşıyorsun? İyi mi ekip?
Arada sırada şakalaşıyoruz böyle.
Şakalaşıyor musun? Her şey iyi gidiyor.